Türk edebiyatının devi, kutup yıldızı, çoban yıldızı, çolpan yıldızı, Zöhre yıldızı olan Yaşar Kemal'den bir şey paylaşsam hemen damlıyorlar. Vay Harun Hoca, sen Yaşar Kemal'e Türk edebiyatı dediğin o Kürttü. Lan bir gidin abi ya. Vay Harun Hoca, sen nasıl Yaşar Kemal'e Kürt dersin, o Türktür. Lan bir gidin Allah'ınızı severseniz ya. Yaşar Kemal Kürttür. Yaşar Kemal Türk edebiyatının en büyük kalemidir. İnsanlık uzayda yeni yerleşim yerleri oluşturuyor. Yapay zeka artık sen benim gibi normal organik insanlara son çeyreğini yaşatırken, insanlık bu noktaya gelmişken biz halen bütün dünya milletlerine karşı bizim Yaşar Kemal'imiz var diye övüneceğimiz bir isim üzerinden bu tartışmaları yaşıyor olmak, rahatça Yaşar Kemal'in edebiyatını, sanatını, kalemini konuşamamak beni o kadar, o kadar canımı sıkıyor ki. Yaşar Kemal Kürttür, Türktür. Ya bir gidin Allah'ınızı severseniz ya. Yaşar Kemal Trabzon'daki Türktür. Yaşar Kemal Diyarbakır'daki Kürttür. Yaşar Kemal Toroslar'daki Yörüktür, Türkmendir, Alevidir, Kızılbaş'tır, Konya'daki Mevlevidir, İstanbul'daki Çelebidir, Yaşar Kemal Ünye'deki Gürcüdür, Artvin'deki Laz'dır, Yaşar Kemal Anadolu'dur, Yaşar Kemal Türkiye'dir, Yaşar Kemal sensin, Yaşar Kemal biziz. Siz şu her seferinde böyle arı kovanına gelen eşek arısı gibi gelip Türk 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 diyenler geldiyseniz ya edebinizle oturun ya da bırakın da biz bu efsane yazarın Ağrı Dağı efsanesi üzerine biraz konuşalım.